Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yare Muhammed yaresi, buna merhem bulunur mu? Buna merhem bulunur mu? Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Aman hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Hu. Sevgili dostlar, neredeyiz şu anda? Amanoslar'dayız. Domuzdamı mevkiindeyiz. Çok güzel bir su, güzel bir zaman, güzel bir mekan, güzel bir arkadaş grubu ve biz de buraya geldik. Sizlerle hem bu güzel ilahi paylaşalım hem de zamanımızı değerlendirelim dedik. Kabe'de tavaf ederken dördüncü şavtımızda bu ilahi okumak böyle hoşuma da gidiyor. Niye? Hu, hu, hu Allah. Bahçede körpe kuzuyum, kesilmeye ben razıyım. Göster Allah cemalini, her cefaya ben razıyım. Göster Allah cemalini, her cefaya ben razıyım. Hu, hu, hu Allah. Hu, hu, hu Allah. Hasbi Rabbi Cellallah. Ma fi kalbi gayrullah. Gelsin.
Kazım amca, bir daha çekelim ama.